Arda hadi kardeşim işe koyalım artık.
Kardeşim ya sen beni buraya niye çağırdın ki?
Çünkü Arda buraya dönüşüm makinesini kuracağım.
Nasıl yani ya? Niye dönüşeceğiz ki?
Arda kardeşim içinden geçince elmasa dönüşeceksin.
Nasıl yani oğlum? Bildiğin elmasa mı dönüşeceğiz?
Hayır ya tabii ki de kanka. Bildiğin etrafın elmasla kaplanacak. Yine elmas adama dönüşeceksin.
Oha, ciddi misin sen?
Evet kanka aynen öyle. O arkadaşlar selam geldiniz, hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız değil mi siz çalışkansı? Arkadaşlar bu arada eğer şu ana gidip video like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın, kanalımıza abone olun ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklayın. Eğer bu yaparsanız isminizi şimdi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar ve yorumlarda Çalışkan söylemez bu saatmez yorumlarını kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Cemil Cemil, Armin Toprak Mıcık, Barış Kökçü, Kırıl Oyun Oyun, Ünal Daban, Sinem Altınel. Evet arkadaşlar bunlar videonun her şey kanalımıza abone olmuş. Eğer sizin isminiz arkadaşlar böyle bir dakika video okumamı istiyorsanız siz de arkadaşlar videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra yanlış çıkan zil tıklayın. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi dönüşüm makinesini kurmaya başlayalım. Şuradan arkadaşlar gerekli malzemeleri hemen şöyle alalım arkadaşlar. Buraya efsane bir şekilde dönüşüm makinesini kuracağız vallahi. İşten kim geçerse geçsin arkadaşlar. İsterse zombi geçsin, zombi bile elmas kaplanacak arkadaşlar. Biliyorsunuz elmasa dönüşecek ya. Efsane bir şey değil mi? Hadi bakalım abi. Şöyle yere bir ilk önce bizim şöyle bir kazmamız lazım arkadaşlar. Şöyle yerleri bir kazalım. Kaz abi. Kaz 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 kaz. Şunları da şöyle kazalım. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kazdık. Ve sonra arkadaşlar şurayı bizim güzel bir şekilde kazmamız lazım. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Şurayı şöyle. Evet. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burayı kazdık. Ondan sonra şuradan arkadaşlar siyah bir şerit geçecek. Ondan sonra şuradan da şöyle demir blokları geçiyor arkadaşlar. Sonra şunları şöyle hemen yükselteceğiz şöyle. Tamamdır. Sonra şurası şöyle, şurası şöyle, şurası şöyle.
Bak kardeşim çalışacak değil mi? Bak boş boşuna beni burada bekletme, gözünü seveyim ya.
Bak Arda merak etme kanka, pişman olmayacaksın oğlum. Vallahi çalışacak ya. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar Arda bana inanmıyor vallahi. Oğlum göreceksin vallahi. Çalışacak kardeşim. Hem de efsane dönüştürme makinesi olacak. Göreceksin lan. Hadi bakalım arkadaşlar şunları da şöyle koyalım şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dönüştürme makinemiz bu kadar.
Ey kardeşim şimdi bu çalışacak mı?
Hayır Arda tabii ki de çalışmayacak kanka. Tabii ki de buraya sistemi bizim kurmamız lazım arkadaşlar. Güzel bir sistem kuracağız şimdi buraya. Laptopu böyle koyacağız arkadaşlar. Şöyle laptopu açalım. Sonra buraya bir tane bir tane modem koyalım arkadaşlar. İnterneti koyalım yani. Sonra şurada bir tane oturak tamdır kardeşim. Hadi bakalım şöyle bir dakika olmadı. Şunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Evet görmüş olduğun gibi kanka. Sistem tamamlandı.
Nasıl yani kardeşim? Şimdi bu çalıştı mı? Çalışacak mı oğlum?
E, tabii kanka bunun içinden eğer geçersen elması dönüşeceksin.
Nasıl yani lan, geçeyim mi?
Dur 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 bir dakika, diğer kişileri de çağıralım. Kız Polis ve Alper'i de çağıralım, tamam mı?
İyi tamam kardeşim, ben seni burada bekliyorum. Sen git çağır. Vallahi Gürol da gitti. Acaba bunu denesem mi ya? Arkadaşlar sizce girip içe denesem mi? Baksanıza valla. İçine çok girmek istiyorum neyse. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın. Ben gizlice bu dönüştürme makinesine gireceğim bakalım. Acaba elmasa dönüşecek miyim yoksa dönüşmeyecek miyim arkadaşlar? Neyse sakın yorumlara yazmayın bakın. Yoksa Gürol yorumunuzu okur ve görür, tamam mı? Hadi bakalım o zaman. İçine giriyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Hop.
Kız polis Alper hadi bakalım gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz aşkım ya?
Arka bahçeye dönüştürme makinesi attım. Elmasa dönüşeceğiz.
Nasıl yani ya, ciddi misin sen?
Evet evet hem de ciddiyim, gayet çok ciddiyim hem de. Bakın şimdi işten ne geçerse geçsin o makine içinden elmasa dönüşecek, anladınız mı beni? İşten ne geçerse geçsin elmasa dönüşüyor.
Oha cidden mi? Çok güzel.
Evet hadi gelin bakalım şimdi beni takip edin, tamam mı? Tamam.
Tamam aşkım ya, çok heyecanlıyım valla. Cidden şimdi elmasa mı dönüşeceğiz biz?
Evet evet vallahi elmasa dönüşeceğiz. Hadi gelin bakalım şimdi beni takip edin. Aa Arda kardeşim. O...
Oğlum ya ben içinden geçtim bunun.
Nasıl yani? Elmasa dönüşmüşsün oğlum.
Evet evet kardeşim ya, elmasa dönüştüm ya, of ya.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Arda elmasa dönüşmüş.
Oha aşkım cidden makine çalışıyormuş.
Evet ben size dedim değil mi makine çalışıyor diye. Kardeşim nasıl becerdin oğlum bunu?
Oğlum ya ne bileyim ben seni bekleyemedim kardeşim. Bir anda girdim böyle elmasa dönüştüm yani. Hiç de böyle olacağını sanmadım. Yalan atıyorsun zannediyordum ya. Bizi trolleyeceksin zannettim ya.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Bildiğiniz Arda elmasa dönüşmüş abi. <laughs> Oğlum çok komik olmuşum biliyor musun?
Oğlum dalga geçme bak benimle, tamam mı? Sinirleniyorum bak, tamam mı?
Ya ne yapayım kardeşim, seni atan valla. Ben geçmeseydin diyorum yani. Tamamdır hadi bakalım. Şimdi kim geçiyor içinden?
Aşkım bak bir şey olmuyor değil mi?
Ya yok bir şey olmuyor, merak etme. Bir saat sonra etkisi geçecek.
Nasıl yani? Bir saat sonra etkisi geçecek mi?
Evet Arda, bir saat sonra etkisi geçiyor kardeşim, merak etme. Tekrardan eski haline döneceksin bir saat sonra.
Ha anladım. Oğlum ben de korktum biliyor musun ya? <laughs>
<laughs> Yok yok kanka, korkmana gerek yok. Hadi bakalım şimdi. Kim geçecek? Alper sen mi geçiyorsun yoksa kız polis sen mi geçiyorsun?
Kardeşim bence ilk önce sen geç.
Ben mi geçeyim?
Evet kardeşim aynen öyle. Bence ilk önce sen geç.
İyi tamam o zaman ya. O zaman arkadaşlar ilk önce ben geçiyorum. Hadi bakalım. Beni burada bekleyin, tamam mı?
Aşkım bak başına kötü bir şey gelmesin tamam mı lütfen.
Ya merak etme, gelmez gelmez. Bak Arda'nın başına kötü bir şey gelmiş. Arda canın acıdı mı kardeşim?
Yok kardeşim hiçbir şey olmadı merak etme. Hem de hiçbir şekilde canın acımıyor yani. Acısız bir şekilde elmasa dönüşüyorsun.
Aynen öyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi burada kodlamayı yazdık arkadaşlar bilgisayarda. Ve şimdi elmasa dönüşüyorum. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız kardeşim, hadi bakalım o zaman. Evet aşkım hadi bakalım gir içeri, çok merak ediyorum valla.
Evet babacım ya, ben de merak ediyorum, hadi giy içeri.
Tamamdır o zaman arkadaşlar. O zaman üç, iki ve bir. Ha, dönüştü mü lan?
Oğlum dönüştün lan. Oha aşkım elmasa dönüştün valla.
Oha babacım elmasa dönüştün, elmas oldun.
Oha vay canına be. Arkadaşlar görüyor musunuz? Elmasa dönüştüm valla. Ya gördün mü kız polis? Hani yalan ya? Gördün mü işte Arda da elmasa dönüştü. Ben de elmasa dönüştüm. Gördünüz mü? Hiç de bir şey olmadı.
Babacım ben de dönüşmek istiyorum, ben de.
Tamamdır Alper, ama ondan önce annen dönüşecek, tamam mı?
Of ya, ben neden dönüşmüyorum?
En son sen. Küçükten her zaman en son.
E, tamam babacım.
Hadi bakalım sen beni burada bekle. Aşkım hadi bakalım sıra sende şimdi bak. Korkmana gerek yok. Hiçbir şey olmuyor vallahi billahi hiçbir şey olmuyor.
Tamam o zaman şimdi sıra bende. Ben giriyorum o zaman dönüşüm makinesine.
Hadi bakalım aşkım ya. Seni çok merak ediyorum valla. Sen nasıl bir şey dönüşeceksin? <laughs>
Bak beni sakın trollemeyin tamam mı?
Tamam tamam merak etme, trollemeyeceğiz.
Evet kızımız merak etme trollemeyeceğiz. İyi tamam o zaman hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Şimdi buradaki dönüşüm makinesine gireceğim ve Elmasa dönüşeceğim.
Aynen öyle, hadi bakalım aşkım.
Hadi bakalım kız polis gir içeri, hiçbir şey olmayacak valla. İyi tamam o zaman, hadi bakalım içeri giriyorum arkadaşlar. Eğer içeri girmemi istiyorsanız video like atın ve kanalımıza abone olun, yoksa içeri girmem.
Evet arkadaşlar, şu an herkes gitsin video like atsın ve kanalımıza abone olsun. Yoksa kız polis elmasa dönüşmeyecek.
Evet arkadaşlar hadi o zaman video like atıp kanalımıza abone olunca göre ben de içeri giriyorum. üç, iki ve bir. Aa!
Oha, kız polis elmasa dönüştün.
Oha kız polis cidden dönüştün ha. Nasıl yani, ben şu an elmasa mı dönüştüm? Oha elmasa dönüşmüşüm valla.
Oha cidden elmasa dönüştün anneciğim ya. Baksana şu anda elmas oldun.
Evet kız polis, yani şu anda bildiğin elmasa dönüştük ya. Şuna bakın arkadaşlar, alem elmasa çevirdim valla. Tek Alper kaldı. Alper'i de birazdan çevireceğim.
Evet kardeşim Alper'i de çevir valla, tam olsun ha.
Aynen öyle arkadaşlar, bu makineyle birlikte istediğimiz kadar elmas üretebiliriz. Arda bu arada kardeşim size bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin kardeşim? Evet aşkım ne diyeceksin ya?
Sürpriz, bekle beni burada, tamam mı?
Ya nereye gidiyorsun kardeşim, ne sürprizi, gözünü seveyim.
Bekle beni burada Arda, bekle beni. Allah Allah, sevineceksin oğlum hem de. Arkadaşlar gideceğim şimdi, alemi trolleyeceğim. Bakın şimdi iyi izleyin. Burada kazma alacağım arkadaşlar, onları kırmaya çalışacağım, tamam mı? Arda kardeşim gel bakalım buraya, şimdi seni kıracağım, tamam mı?
Lan ne yapıyorsun manyak herif?
Hadi gel kardeşim, kıracağım seni. Elmas çıkacak oğlum senden.
Ya saçmalama, öldürmeye mi çalışıyorsun beni?
Ya ne olacak Arda ya? Benim bizim için kendini feda etmez misin kardeşim?
Ya yürü git manyak herif ya, Allah Allah.
Hadi kardeşim gel bir kırayım, ne olacak oğlum?
Lan yok yürü git başından manyak herif.
Ya hadi gel, tam o zaman kısmımız, gel bakalım. Şimdi o zaman ben seni kıracağım.
Ya aşkım saçmalama, manyak mısın nesin ya, Allah Allah.
<laughs> Tamam şaka yaptım ya, şaka şaka, merak etmeyin, sizi kırmayacağım. <laughs> Arkadaşlar bu arada cidden eğer Arda'ya böyle bir kere şöyle bir vursam lan.
Ne yapıyorsun manyak herif?
<laughs> Tamam şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Bak Allah korusun kazma gelir falan, bak kırılırız ölürüz ha.
Arkadaşlar bu arada eğer kazmayla Arda'yı vursam vallahi şu anda kırılır yani ve elmas parçalarına ayrılır. O yüzden arkadaşlar Arda'yı vurmayacağım.
Gözünü seveyim vurma kardeşim lütfen ya, şu kazma yeri bırak tamam mı? Bak kaza çıkacak elinden ha.
İyi tamam, bırakıyorum bırakıyorum, tamam be, korkma. <laughs> Alper hazır mısın bakalım oğlum?
Evet babacığım hazırım ya, hadi bakalım ben elmasa dönüştün.
İyi o zaman hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Alper'i elmasa dönüştüreceğiz ve koskocaman bütün halimizi arkadaşlar elmasa dönüşmüş olacak.
Evet babacığım hadi bakalım ben de elmasa dönüştü.
Tamamdır, hadi gel bakalım Alper. Seni kucağımda götüreceğim. Beraber gideceğiz makineye, tamam mı?
Tamam da babacığım.
Hadi bakalım sen burada dur bakalım, şimdi sana göre ayarlayalım şöyle bakalım makineyi. Hop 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 hop, tamamdır, ayarladım, hadi gel bakalım Alper. Şimdi hazırsın değil mi?
Hazır babacığım hazırım, hadi bakalım elmasa dönüşmek istiyorum ya.
Tamamdır, hadi bakalım arkadaşlar. Alper de hazır olduğuna göre o zaman makineye girelim. üç ve bir, hadi bakalım, hop hop, tamamdır Alper.
İki.
Sen artık elmasa dönüştün yani, tamam canım oğlum.
Oha dönüştüm babacığım.
Evet vallahi dönüştüm, bak kendine bak istiyorsan, getireyim mi ayna?
Dönüşmüşüm, oha görüyorum ellerime.
Evet arkadaşlar görmüşsünüz gibi Alper de elmasa dönüştü, Arda da elmasa dönüştü ve kız polis elmasa elmasa dönüştü ve ben de elmasa dönüştüm arkadaşlar bu elmas dönüştürme makinesiyle. Arkadaşlar bir yorumlar yazın. Bir dahaki videoda arkadaşlar sizce neyi elmasa dönüştürelim? Yorumlar yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım.
Kardeşim bence diğer bölümde zombileri elmasa dönüştürelim ha. Ne dersin? Çok iyi bir fikir.
<laughs> Aynen Arda, bence çok iyi fikir ha. Harbiden kardeşim, bence diğer bölümde zombileri elmasa dönüştürebiliriz.
Hayır aşkım ya, bence creeper'ları dönüştürelim. Çok iyi olur bence. Patlayınca her yere elmas açılır.
Aa bak bu da güzel fikirmiş valla. Yani zombi de güzel fikir, creeper de güzel fikir. Arkadaşlar yorumları yazın. Sizce diğer bölümde arkadaşlar ne hangi niye elmasa dönüştürelim? Yorumları yazın. Yorumlarınızda kalp açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar bölümde bütün ailemi elmasa dönüştürdüm. O zaman biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir. Şu an ekranda bir tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkanlardan eğer birisi tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekranda şu an iki tane video var. Bakın solda ve sağda çıkan videolardan eğer birisi tıklarsanız inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin.
Hadi bakalım arkadaşlar, tıklayın. Tıklayanların duası kabul olur inşallah. Amin.
Hadi bakalım arkadaşlar, görüşkenize bakın. Bay bay.